Merhaba, adım Kutsal Bozkurt. Yıldız Teknik Üniversitesi Fizik Bölüm Başkanıyım.
Neden fiziği seçmeliyiz? Fizik nedir? Neyle ilgilenir?
Şimdi bilim demek fizik demek, teknoloji demek fizik demek, doğanın yapısını ve işleyişini açıklayan ve inceleyen temel bir bilimdir fizik bilimi. Nereye giderseniz gidin yaşamınız boyunca her alanda fizik bilimine karşılaşacaksınız, mutlaka uğraşacaksınız.
Neden Yıldız Teknik Üniversitesi'nde fiziği seçmeliyiz?
İnsanların hayali vardır. Hayallerini gerçekleştirmek isteyen fizik bölümünde mutlaka başarır. Sevgili gençleri ben fizik bölümüne bekliyorum. İki şey önemlidir yaşamımızda. Bir hayal etmek, bir de başarmak. Bizim güncel ve teknolojik donanımımız ve altyapısı iyi olan hocalarımızla birlikte sevgili öğrencilerimizin hayallerini gerçekleştirmek için buraya bekliyoruz.
Fizik bölümümüzün imkanları nelerdir?
Fizik bölümümüzde çift ana daldan yan dala kadar Erasmus Mevlana programımız bulunmaktadır. Aynı zamanda yüksek lisans ve doktora, bütünleştirilmiş doktora programımız var. Shining Star programımız var.
Shining Star programı nedir hocam?
Star.
Biraz açabilir misiniz?
Bu tamamen bir bütünleştirilmiş doktora programı. Biz öğrencimizi, başarılı lisans öğrencilerimizi ikinci, üçüncü sınıftan itibaren tespit edip belli bir ortalamasını alan, tamamen yüksek lisans derslerini lisansta alma imkanı sağlayıp lisansı bitirdikten sonra direkt doktora imkanını başlatıp böylece bütünleştirilmiş doktora programına başlatmak.
K O P projesinden bahsedebilir misiniz?
Üniversitemizin fizik bölümü aynı zamanda üniversite sanayi işbirliği anlamında anlaşmaları olan bir bölümümüzdür. K O P kapsamında yaptığımız imkanlar da bu. TÜBİTAK'tan tutun üniversite sanayi programına kadar öğrencilerimizi bu proje kapsamında özellikle sanayi kısmında anlaşma yaparak öğrencilerimize böyle bir imkan tanıyoruz.
Lisanstayken formasyon alma şansımız var mı?
Tabii tabii öğrencilerimizin çok güzel bir avantajıdır bu. Alternatif olarak isteyen öğrencilerimize son sınıf belli bir kurallar çerçevesinde enformasyona istediği zaman başvurup alabiliyorlar. Bitirdikten sonra alternatif programlarla bu formasyonu tamamlamış oluyorlar.
Bölümümüzdeki hocalarımız hangi alanlarda çalışıyor?
Bölümümüzde kuramsal fizikten tutun da deneysel fiziğe kadar, malzemeden tutun da teknolojik üretime kadar, karakterizasyondan üretime kadar her alanda hocalarımız çalışmalarını devam ettiriyor.
Peki siz ne, hangi alanda çalışıyorsunuz?
Benim alanım nükleer astrofizik, nükleer yapı fiziği. Daha çok nötron yıldızlarını inceliyorum ben. Nötron yıldızlarının iç yapısını, iç çekirdek yapısını inceliyoruz. Bunu da gözlemlenen kütle çekim dalgası verilerini kullanarak nötron yıldızı iç çekirdek kabuğunun yapısını açıklamaya çalışıyoruz.
Sizinle benzer alanda çalışan hocalarımız var mı ve bunlar neler?
Tabii tabii nükleer fizik alanı geniş spektrum bir alandır. Sağlık fiziği alanı özellikle ön planda. Diğer hocalarımız özellikle sağlık fiziği alanında ciddi çalışmaları bulunmaktadır. Aynı zamanda benim de kendi şahsim olarak son dönemlerde başlamış olduğum yeni nesil, yeni teknolojik nesil nükleer pil üzerine çalışmalarımız devam etmektedir.
Bu alan için yazılım bilgisi gerekli mi?
Kesinlikle şimdi üniversitemiz öğrencisine benim şiddetli tavsiyem sadece fizik eğitimi, öğretimin yanı sıra kendisini bireysel olarak geliştirmesini tavsiye ediyorum. Özellikle yazılım. Günümüz teknolojisi yapay zeka teknolojisi. Üniversitemizin uluslararası işbirliği projeleri çerçevesinde biz öğrencilerimize yurt dışında imkan sağlıyoruz. Son dönemlerde de CERN'de yapılan deneysel çalışmalarla da anlaşma yapmış bulunmaktayız. Bunlardan bir tanesi C M S grubu, diğeri de ALICE çalışma grubu. Bunun için öğrenci ekibimize ihtiyacımız var. Burada da biraz yazılım ve donanım bilgilerini en azından istiyoruz. Ama öğrencilerimiz üniversitenin vermiş olduğu yazılım ve donanım dışında kendilerini bireysel olarak geliştirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Bölümümüzdeki İngilizce eğitim hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, bölümümüz yüzde otuz İngilizce programı dahilinde çalışmaktadır. Belli bir kredi çerçevesini tamamlayan arkadaşlarımız İngilizce, full İngilizce dersleri alıp tamamlamaktadır. Özellikle bitirme tezleri ve son sınıftaki derslerimiz İngilizce ağırlıklı olduğu için öğrencilerimizi buraya yönlendiriyoruz. Tamam.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.